Cümleten selamun aleyküm değerli dostlar. Poyraz Knife'den herkese merhabalar. Şimdi karşınıza D2 çelik bir Kershaw ile çıkıyorum dostlar. Kershaw D2 çelik. Şimdi abiler ürünü tanıtıyorum. Ürünün şöyle sayfalarca kullanım kılavuzu ve ürünün plastik kabze bilgileri, işte namlu bilgisi, açılım bilgisi, çelik bilgisi, salınımı, her şeyi bu belgede yazıyor dostlar. Ürün hafif bir üründür. Gerçekten çok klas bir üründür. Kershaw kalitesini bilenler bilir zaten. Ürün dostlar parmaklıkla açılan en klas çakılardan biridir yani. Hani o kadar güzeldir ki ve kapatması da bir o kadar basittir abi. Şu pimini çektiğiniz zaman bakın abi muazzam bir rahatlıkta açılımı ve kapalımı olan bir çakıdır abiler. Diğer türlü dostlar şuradan pimi çektiniz ya, bakın şöyle kutuya denk geldik abi. Şu şekil açtığınız zaman da çakımız açılır. Yani fantastik güzel açılımı olan bir çakıdan bahsediyorum abi. Hem de D2 çelik. Yani şunun şu parmak şekli abi var ya, çok gerçekten insanı cezbediyor. Böyle akşama kadar onu aç kapa yapabilirsin dostlar. Muazzam bir Kershaw ürün. Aldım yazanlara dostlar bu üründe 650 TL'den hayırlı olsun.